Bayıldım bu sessizliğe. Telefonunu kontrol ettin mi? Bak Kuzey ne olur açık olmasın, rica ederim kontrol et.
Allah Allah. Al ya. İnanmıyorsan al göstereyim sana. Gördün mü? Asıl sen kendi telefonuna bak. Şimdi çalarsa bayağı gülerim ha.
Kapalı benimki. Şimdi biz gerçekten kaçtık mı İstanbul'a?
Her şeyden.
Kuzey Bey, odanız hazır efendim.
Eyvallah.
Valizlerinizi odanıza çıkardılar. Oda numaranız iki yüz on yedi.
Eyvallah, sağ ol.
Teşekkürler. İyi istirahatler efendim.
Sağ olasın.
Ay geldiniz mi?
Şey, Kuzey'in odasının hazırlanması uzun sürdü de. Sen yerleştin mi?
Ha ben yerleştim yerleştim de işte etrafta ne var ne yok şöyle bir bakayım diye öyle çıkayım demiştim ama madem sen geldin.
Kuzey yerleşsin beraber çıkalım ya.
Ya benim zaten fazla uzun sürmez.
Tamam olur.
Tamam acele etme.
Tamam, görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Geç canım. Ay Cemre ya.
Hı.
Vallahi bu çocuk ne söylese haklı. Karaçalı gibi girdim aranıza ya.
Ay anne ya öyle bir şey düşündüğü falan yok. Saçmalama.
Ne yapacak? Yüzüne söyleyecek hali yok ya. İçinden neler diyordur kim bilir. Bu da dıngır dıngır peşimize takıldı geldi diyordur.
Ay anne rahat olur musun lütfen? Biliyor seni çeke çeke getirdiğimi buraya.
Oy. Vallahi billahi çok huzursuzum ben Cemre ya. Yani gerçekten ne işim var benim burada ya? Otursaydım işte evimde. İşi gücü de bıraktım öyle dıngır dıngır düştüm peşinize geldim.
Ne yapacaktın anne İstanbul'da? İyi ki geldin. Ne güzel işte burada kafanı dinlersin. Öyle havan değişir.
Hayal kırıklığını atlatırsın diyorsun yani. Aslında Ömer kırıklığını ya.
Ben bir şey demiyorum vallahi, sen diyorsun.
Ya ben nasıl böyle oldum Cemre? Ya el alemin herifi yüzünden ben niye böyle sarsıldım anlamadım ki.
Normal. Soğuk bir şey içer misin anne?
Ne? Ben o günden beri soğuk bir şeyler içiyorum zaten.
Ay canımın içi misin sen benim acaba?
Cemre ya nasıl boş yere umutlandım ya. Ben onun için hala kızıyorum kendi kendime. Ne bileyim ben. Belki de biriktirdiğim her şeyin yasını tuttum ben bu Ömer'in arkasından. Ne bileyim vallahi billahi öyle karışığım ki.
İşte bak bu yüzden burada bizimlesin. Şu kafa karışıklığından kurtulmak için.
Aslında iyi de oldu be bir yerde. Tamam. Tamam yani ben kendi kendime gelin güvey oldum tamam ama... Çok uzun zamandır hissetmediğim şeyleri hatırladım kız ben Ömer sayesinde. Vallahi. Gençlikte kaldı ama bitti gitti benden geçti dediğim şeyleri yani. Kalbinin öyle yerinden çıkacakmış gibi çarpmasının yaşı başı yokmuş Cemre. Vallahi kız ben onu anladım yani.
Belki de şey adı Ömer olduğu için mi acaba şu ilk aşkını hatırlatmıştır belki. Ne bileyim.
Cemre. Bana bak bende hala umut var demek ki kız. <laughs>
Tabii canım.
Olsun. Bunu bilmek de güzel değil mi kız?
Ya seni yerim.
<laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.